Dünyadaki yollar çatlaklar, kraterler ve çukurlarla dolu. Su hasarına ve ağır taşımaya dayanabilecek bir yüzey bulmak uzun süredir yol mühendislerinin kutsal kasesi olmuştu. Şimdi bir şirket, modern yolları daha güçlü ve daha uzun ömürlü hale getirmek için ev çöpünü kullanmanın bir yolunu buldu. Nasıl yapılır? Piramitler olmasaydı hala toprak yollarda seyahat ediyor olabilirdik. Milattan önce 2600'de eski Mısırlılar devasa anıtları için devasa taşları çekmek adına yollarını taşla döşediler. Sonrasında gelen 4,5 bin yıl boyunca otomobilin yol yapımında bir başka devrime ihtiyaç duymasına kadar değişen çok az şey oldu. 20. yüzyılın başından itibaren birçok ülkede üretilen çözüm asfalt oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'yı kaplayan yolların %90'ı taş, kum ve çakıl karışımından yapılır. Artık dünya çapında 33,5 milyon kilometrelik karayolumuz var. Ve bu, Ay'a 40 defa gidip geri dönmek için yeterli. Ancak 21. yüzyılda dünyanın yollarında bulunan milyarlarca araba hala inişli çıkışlı bir sürüş yapıyor. Tüm bunları en iyi ıslak, soğuk iklimin her bir kilometrelik yolda 17 çukur olması anlamına geldiği İskoçya'nın Lockerbie kentinde yaşayanlar biliyor. Burası plastik yollarda dünya lideri küçük bir şirket olan MacRebur'a ev sahipliği yapıyor. Şirketin kurucusu ve mühendisi Toby McCartney kendi memleketindeki sorunu görebiliyordu. Ancak çözümün ilhamı 7000 kilometre öteden daha fazla mesafeden geldi.
I remembered something that I'd seen out in India where they were taking old rubbish, sticking it into potholes, pouring diesel all over it, lighting it, and then all of the stuff that they put into those potholes was melting down to form a kind of seal in the pothole.
Hindistan'da çöplükten eski çöpleri aldıklarını, çukurlara yapıştırdıklarını, mazot döktüklerini, çukura bir tür mühür oluşturmak için erittiklerini gördüğümü hatırladım. Ve yapacağım şey bu diye düşündüm.
And I thought, that's what I'll do.
Bu iş tam bana göre.
Toby çukurları sadece atık plastikle doldurmuyor. Yenilikçi ürünü asfalt şirketlerine Amerika Birleşik Devletleri, Orta Doğu ve Avustralya'ya kadar tüm yolları inşa etmek için satılıyor.
Plastic roads contain waste plastic taken from landfill or from incineration.
Plastik yollar, çöp alanından veya yakma işleminden alınan atık plastikleri içerir.
And we use the plastics that we take to replace part of the bitumen.
Ve aldığımız siyah taşı tutturmak için kullandığımız siyah yağlı yapıştırıcı olan bitümün yerini alması için plastikleri kullanırız.
That's the black oily glue that you get in that holds the stone together.
Dumfries'deki Oakbank gibi geri dönüşüm tesislerinde bir insanın çöpü Toby'nin kilit kaynağıdır.
Tüm bu çöplerin arasında yığınlar ve atık plastik yığınları var.
In amongst all of this rubbish, there are heaps, piles of waste plastics.
Sorun plastiklerin toksik kimyasallar içerebilecek diğer çöplerden ayrılması gerekmesi. Mark McQueen gibi toplayıcıların işi bu.
Plastik yollar için PVC dışında her çeşit plastiği kullanırız.
18.000 plastik poşetin eşdeğeri yeni plastik yolun her bir metresine dönüşecek. Toplayıcılar tüm plastikleri bir oluktan aşağı düşürüyor. Kamyonlar daha sonra onu 21 kilometre uzaktaki Lockerbie'ye taşıyor. Fakat Toby plastik bir çocuk oyuncağını ya da süt şişesini bir yolun içine eritemez.
Onları çok ince bir tanecik haline getirmeliyiz ki asfaltın geri kalanının içinde tamamen eriyebilsin.
We need to get them into a very fine grain so they can fully melt into the rest of the asphalt.
Çözüm bu. Granülatör. Döner bıçaklar kullanarak plastik bir dağ dökmeden önce plastiği 2 milimetreden küçük parçalara böler.
There are millions of plastic bottles, plastic bags, and it's all finely chipped before we can use it in our roads.
Milyonlarca plastik şişe ve plastik poşet var. Ve bunları yollarımızda kullanabilmemizden önce iyice ufalandılar.
İşlerine koyulabilirler. Ancak sorun şu ki asfalt karışımına bu haliyle eklenen plastik parçalar yağlı bitümle iyi bir şekilde birleşmeyecek ve bu da girintili bir yol yüzeyi oluşturacak. Hem bitüm hem de plastik ham yağdan yapılan hidrokarbonlardır. Bu sebeple Toby, elementler arasındaki bağları parçalayan ve yeni bir hidrokarbona dönüşmelerini sağlayan kimyasal bir ajan olan aktivatör kullanır.
Bu, plastiklerin hepsinin bir arada çalışmasını sağlamak için eklediğimiz bir bileşen.
This is the ingredients that we add into the plastics to make them all work together.
5 dakikalık endüstriyel ölçekli karıştırma artık hazır.
There's no water added to the mix, it's all a dry mix.
Milyonlarca plastik şişe ve plastik poşet var.
Böylelikle doğrudan karıştırıcıdan alınıp dünyada bulunan asfalt tesislerine rahatlıkla gönderilebilir. Tıpkı bunun gibi. Carlisle'da 50 kilometre güneyde her saat 240 ton asfalt üretiliyor. Her ton kırılmış taş ve sıcak sıvı bitüm karışımına 30 kilogram Toby'nin süper plastik ilavesi yapılarak su hasarı ve potansiyel deliklere daha fazla dayanıklı olan daha güçlü bir asfalt üretiliyor. Özel kamyonlar asfaltı 135 santigrat derecenin üzerinde ısıtıyor ve böylelikle asfalt katılaşmıyor. Bunun gibi yeni plastik yol döşenen şantiyelere doğrudan taşınıyor. Asfalt karışımı 10 tonluk bir silindirle sıkıştırılmadan önce bir kaya tabanının üzerine yayılıyor. Yeni yol döşenirken her bir kilometrede aksi takdirde çöplük olarak ortaya çıkacak 1,8 milyon plastik poşetin eşdeğeri kullanılır.